Şeytan bazen gözümüzde menfi şeyleri büyütür, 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 bizi takatten düşürmeye çalışır. Ne yapacaksın ki sen bu anda üniversitede okuyorsun? Ne yapabilirsin ki? Yaptığın işten ne olur? Ne yapsan bir faydası olur? Sanki yaptığın şey Kudüs'ü mü kurtaracak? Sanki yaptığın şey Suriye faydası mı olacak gibi senin gözünde yaptığın iş neyse o hayır adına yaptıklarını küçültür, ta ki seni o hayır işinden koparmaya çalışana kadar. Ama nebevi ufuk bize bir şey söylüyor. Ne diyor? Kıyamet kopsa elinizdeki fidanı dikmeye çalışın. Bu hadisi biz genelde bir yönüyle anlıyoruz. Allah Resulü ağaç sevgisinin öneminden bahsetti. Vallahi sadece bundan bahsetmedi. Sadece mesele bu da değildir. Burada verilen mesaj şudur. Kıyamet kopsa ey Müslüman, senin elinde bir fidan olsun. Kıyamet kopsa senin elinde bir iş olsun, sen o işini yapmaya çalış. Dolayısıyla ne yapalım? Dünya bu kadar sıkıntı içerisinde olsa bile bizim yapmamız gerekenler var. Biz bu sorumluluklarımızın bilincinde hareket ederiz. Daha fazla insana ulaşma adına, daha fazla hayrı yayma adına, iyiliği adım adım insanlara ulaştırma adına bir gayret içerisine gireriz. Biz bunu yaparız. Seferden sorumluyuz, zaferden değil. Netice hesabı yapmayız. Ekeriz tohumu toprağa, mahsul hesabına da takılmadan Allah'a işimizi havale eder, işimize bakarız. İşimize baktığımız zaman meseleyi anlamış oluruz.